Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar ben soracak olursanız da ben de iyiyim. Çok iyiyim. Allah'ıma çok şükür olsun. Tabii yorgun iyiyim yani. Vallahi <laughs> tırım tırım çalışıyoruz. Durma dinlenek yok. Ondan sonra bugün de gübre falan aldık. Gittik Korgan'a. Sunay'a bizim kendi gübremiz vardı. Yine biz de aldık yetmez diye. Geldik eve, azıcık dinlendik. Doğru Sunay'a gübre atmaya arkadaşlar. Ona yardım ettik. Sunay da bu sene babamın yerlerini topluyor. Video, yine orada da video çektim. Onda da bahsettim arkadaşlar. Ondan sonra dedik yardım edelim yani. Yalnız kalmasın kızcağız. Kocası zaten rahatsız biraz bacaklarından.
Dedik insanlık öldü mü?
He. Şükrü dedi ki bana, Sunay içeride uzanıyordu işte. Biz de burada balkonda oturuyorduk ikimiz. Melek dedi yalnız bırakmayalım dedi. Yardım edelim buna dedi. Tamam dedim ben de. Sen istiyorsan haydi. Götürdük işte gübresini filan tarlaya kadar. Orada kovalara filan pay ettik. Attık geldik. Bir de yağmura yakalandık mı arkadaşlar? Aman Allah'ım birden geldi. Hiç anlamadık. Biraz çileştirdi. Dedim gidelim hadi öteki bahçeye de atalım da. Bir daha kalmasın ama o bahçesine gidemedik tabii ki. Çok yağmur yağdı. Ben de ıspanaklarım var böyle arkadaşlar. Bugün onları pişireceğim. Dedim temizlerken dedim pişirirken arkadaşlarımla paylaşayım dedim. Ondan sonra tatlımı da şöyle bırakayım. Şurada ıspanak çünkü bayağı bir kap istiyor. Soğanım var, kıymam var işte kararınca. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Böyle manzara dedim. Akşama yakın. Ondan sonra. Siz ne pişirirsiniz arkadaşlar bugün? Ben ıspanak pişireceğim. Yanına makarna yapacağım. Biraz da yoğurt koyarız işte yanına. Allah ne verdiyse karnımız doyar. Artık yok. Öyle değil mi Şükrü?
Aynen doğru söylüyorsun ya.
Evet.
Açlık yok.
Şükrü de bayağı bir yoruldu. Şimdi bunları az sirkeli suya bırakırım. Yıkarım bir su. Akıtırım azıcık toprağını. Öyle işte arkadaşlar. Yoğun geçiyor. Köy çok güzel. Vallahi. Hep köyde yaşasın keşke. Manzara. Havalar güzel. Böyle ılık ılık rüzgar esiyor. Ondan sonra artık ben de gübreleri attık arkadaşlar. Alışverişlerimizi yaptık. Evimin de temizliği. Her şeyimi yıkattım. Perdelerimi. İşte temizliği. Sadece iki halım var. Onları da yıkamaya vereceğim herhalde. Artık yoruldum yani. Şükrü derse ki Melek ben yıkarım derse kendisi bilir.
Hayır.
Paşa gönlü bilir. Ona da hayır demem. <laughs> Çünkü ben yıkayamıyorum.
<laughs>
Misafirimiz de var. <laughs> Kaçıyor. <laughs> Kızımın arkadaşı geldi. Komşum var benim, Ordulu. Ordunun içinde oturuyor. İstanbul'da beraber alt üst oturduk. Kaç senelerce. Yani bir iki senede değil. Bayağı bir oturduk. Onun kızı da geldi bugün. Aldık onu da aldık Korgan'dan.
Öyle işte arkadaşlar, sizinle de paylaşmak istedim. Kızlar gözükmek istemiyorlar. Ben de çok da ısrar etmiyorum. Canları ne zaman isterse. Benim kendi kızım da, Asiyem de. Ama yanımda hep tabii ki. Arkamda destekçim. Ondan sonra ıspanaklara da bayıldım vallahi. Çok güzelmiş.
Destekçi, ben de destekçiyim ya.
E sen tabii ki canım, ben senden şikayetçi değilim ki aşkım.
He.
Sen niye öyle şimdi kendini ort- Bu da hemen üstüne alınıyor. Vallahi adam yaşlandıkça aynı çocuk gibi olmaya başladı arkadaşlar. Böyle mi oluyor acaba? İnsan yaşlandıkça her şeyi üstüne alınıyor bak şimdi. Ben de diye destekçi. Tabii ki sen de benim destekçimsin. Sen benim, ben de senin, birbirimizi böyle götüreceğiz. Ben bunları şimdi arkadaşlar az kaldı. Sirkeli suya koyacağım. Güzel bir yıkayacağım. Sonra sirkeli suya koyacağım. Biraz bir bekleteceğim. Ondan sonra sizinle yine görüşeceğiz arkadaşlar.
Bu bizim marullar da şaşmaya başladı. Biz daha geleli iki gün oldu.
Temizledim içini ya ondan.
He, Melek Hanım içini temizledi. Oldu ne güzel. On numara beş yıldız oldu. Bak. Buna bak, güzelliğe bak, güzelliğe. Yok be. Burada yaşanmaz mı be? Şu karşı köylere bak. Çok güzel gözüküyor.
Ispanaklarımı güzelce yıkadım. Böyle. Ateşte suyum da vardı. Ilık kaynar suyum bugün. Üç su yıkadım arkadaşlar. Bir de doğranmışını yıkayacağım. Hiçbir şey de kalmadı. Çok güzel.
İki adet soğanımız. <laughs> Acıcık da kıymamız var. <laughs>
Orada zaten görünüyor.
Biraz iri doğruyorum. Bilerek.
Akşama yiyeceğiz bunu ha.
Aha. Ya o çabuk olur.
Melek sen, sen hiç konuşmuyorsun ha şu aralar.
E?
Konuşmuyorsun.
Ya konuşuyorum. Niye konuşmuyorum? Sen de bana konuşmuyor diyor diyor.
Hiç sesini duyamıyorum yani şu an.
Duyarsın duyar. Konuşuyorum, neden konuşmuyorum? Ispanaklarla meşgulüm baksana.
Ispanaklarla meşgul evet.
Köyde olmak çok güzel arkadaşlar vallahi. Anlatamam. Yağmur yağmasa kaldırıp toplayacaktım. Sapını alacaktım bunları. Ama dağa gideceğiz kaldırıp toplamaya. Komşuyla konuştuk. Beraber ondan gideceğiz. Böyle sapları iri oluyor, hem uzun uzun oluyor turşuluktan. Turşu yapacağım yemek için taze.
Ama güzel olur ha.
Çok güzel olur.
Kaldır turşu süper olur. Hele hele onlar böyle kızartıyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Kızartması da oluyor. Evet biz kızartıyoruz pırasanın. Pırasanın. <laughs> Allah'ım yarabbim. Şimdi de bana gülüyor. Böyle işte arkadaşlar. Devamını göreceksiniz. Arkadaşlar ıspanağımı güzel doğradım. Böyle bu dördüncü suyu. Bir de doğranmışını yıkayayım dedim. Ne olur ne olmaz. Eşimi garantiye alayım ki sonra yerken huylanmayayım. Ondan sonra hep de böyle yaparım ben de. Kovamı sorarsanız arkadaşlar. <laughs> Kova köye de geldi tabii ki. Ben <laughs> kızım almıştı bana. Ben de bunu gelirken getirdim. Köyde orada da çok eşya. Yani koymaya yer bile yok. Dedim ben bunu köye götüreyim. Bana köyde lazım olur. Lahana haşlarım, ıspanak doğrarım dedim. Kıvır, bahçeden kıvırcık alırım, yıkarım dedim. Ondan sonra bunu da getirdim. İyi ki getirmişim. Var benim. Bir sürü var arkadaşlar. Plastiklerim, turşuluklu, turşuluk için plastiklerim. Böyle kovalarım. Burada dolu. Çok şükür ama yine de sevdim ben bunu. Sevdiğim için de getirdim. Ben şimdi soğanlarımı doğrayayım. Tenceremi ateşe koydum. Hemen şöyle gelişi güzel doğrayacağım arkadaşlar. Şimdi tencerem ateşte, ateşim de güzel yanıyor.
Açık manzarada vallahi mis gibi. Evin içine giresim gelmiyor daha. Evin içeride var sobamız arkadaşlar. Göstereceğim size bunları. Az yıkadıklarım falan kurusun her şeyi. Evin içine göstereceğim sizlere. İçeride de var gözüne. Onu da geçen sene getirmiştim gelirken. Her gelmeye bir şeyler getiriyoruz işte. Eksiklerimizi burada düzdük böyle çok şükür. Bu sene dördüncü sene köye geleli ben. Seneler de gelmedim yani. Seneler öncesi gelmedim. Çok uzun bir zaman gelmedim. Belki on dört on beş sene vardır değil mi gelmedim? Fazladır bile.
Fazladır belki.
Evet fazladır fazladır.
yirmi sene vardır.
Evet.
Aşağı yukarı yirmi sene var.
Yani çok nadirmiştir yani. Bu yirmi senenin içinde mesela dört sene öncesi bir iki kere gelmişimdir. Öyle işte. Ne yapalım? Geçim sıkıntısı, gurbet. Biraz bizi ayrı düşürüyor. Şükrü. Benim tencerem <laughs> koydum. Görsen tenceremi. <laughs> Ateşte.
He, ha, gö gö gördük tencereyi.
Evet. Ben şimdi onun yağsını koyacağım.
He.
Tencere sinirlenmeden, böyle kızmadan, sinirlenmeden sen şu yağı al herif.
He.
Al şunu. Tut. Bismillah.
O zaman böyle bari götürmeyeyim bunu ya.
Şöyle. Vallahi nasıl götürürsen götür. Tabağını bırak ya. Ha doğru söyledin. Ağırlık yapmasın Eliye. Bana ver, bana bana oraya bırakma. <laughs> Vallahi git gezdir gel çabuk.
Ben şimdi ne yapayım şimdi?
Tencere sinirleniyor. Sen bana diyorsun ya Melek çabuk.
Ciddi mi söylüyor?
Ciddi söylüyorum vallahi.
Ana!
Hadi bakalım.
Ulan bu yemek ne kadar tatlı olacak bakalım.
E, öyle tatlı oluyor işte. Miras kaldı bize Semoş'tan bu.
Arkadaş bu yağ gider mi ya?
Evet.
Tencere iptal. Ben affet.
İn camiyana kadar in de gel.
Tamam. Oğlum dayı gel gel abi yağı da götür hadi gel.
Camiyen, camiyana kadar in de gel hadi. Çok güzel arkadaşlar ya. Vallahi. Dua çok güzel böyle. Ondan sonra pazarlarımın da işlerin notlarını hep temizledim. Ondan sonra daha aşağıyı da bugün vallahi ben pazara gitmiştim. İşim vardı. Komşum da temizlemiş, gelmiş. Otunu yolmuş. Oo Şükrü Bey.
Of. Öldüm be.
Ha ha gel ölmezsin gel.
Bir sene hep devamlı yağ gözettiriyorsun bana ya.
Tencerem sinirlendi herif.
Of.
Heh. Gerçekten de tencere sinirlendi yani, kızdı. Şöyle yağımı koyayım. Çok da yağlı yapmayacağım arkadaşlar gerçekten. Şöyle suyuma da koyacağım. Soğanlarımı dökeyim hemen. Hemen hemen hemen.
Ama sobada oluyor ha.
Sobada evet. Daha aygaz yakmamayı arkadaşlar.
Soba, doğal. Hiç aygaz maygaz yakma yok. Doğal. Köy usulü.
Aygazla işimiz yoktu artık. Çok sıkışmayacak böyle.
Eski köy usulü güğümümüz de var burada.
Arkadaşlar kepçe de rahmetli anacığızımın çorba kepçesi.
Vay.
Evet. Pancar kepçesi. Ben de aldım bunu. Ama babam sahil ben aldığımdan. Babamdan istedim aldım bunu. Al kızım dedi bana. Ben de bunu severek kullanıyorum. Anacığızımın da mekanı cennet olsun. Ölmüşlerimizin, analarımızın, babalarımızın, tüm ölmüşlerimiz, komşularımızın mekanları cennet olsun arkadaşlar.
Cümlemizi. Cümlesi cennet.
Bu kepçe de anacığızımın. Ateşim de çok güzel yanıyor. Soğanlarım da kavruldu arkadaşlar. Kıymamı da atacağım içine. Ateşim de o kadar güzel yanıyor ki. Akşam doldu vallahi. İnşallah ezana kadar da pişiririz. Çünkü tarladan geldi. Acın yemeği de çiğ olurmuş. Biz de biraz alaçiğli yeriz.
Aynen doğru söylüyorsun vallahi.
Evet. Salçamı da atayım arkadaşlar. Az da onu kavurayım onunla. Çorba suyu süzüldü. Böyle. Şimdi buluşturacağım işte bunları. Bu şekil ateşte.
Bir tencere ya.
Bu şimdi azalır ama ıspanak. Ispanak azalır şurada.
Yine kalabalığız ha. Dört kişiyiz ha.
Dört kişiyiz evet. Komşuya da veririm.
He. Komşuya da veririz.
Evet. Bu yaşlı Cemil'im var ya. Ona da veririm. Burada biraz kavrulsun. Böyle. Ondan sonra karıştıracağım bunları arkadaşlar. Tamam. Hı. Arkadaşlar ıspanağımı tuzunu da koydum üstüne. Şimdi açıyorum. Şöyle.
Böyle arkadaşlar. Güzel bir yemek elde ettik Allah'ın izniyle. Tamam. Arkadaşlar azıcık da pirinç yıkadım. Az. Şöyle şunu tutayım. Bunu da, bunu da ilave edeceğim. Şöyle çok sulu bir yemek yapmayacağım ben bunu. Öyle sulu yemek, ıspanağı sulu sevmiyorum arkadaşlar. Bunun suyu buna yeter. Bu suyla ben bunu pişireceğim. Şimdi bu azıcık daha kaynasın, kenara alacağım. Hemen makarnamı haşlayacağım arkadaşlar. Burada bu pişsin böyle. Hı.
Ezallah.
Yemeklerim pişti. Arkadaşlar azıcık da gece oldu ama bir beş on dakika gece oldu. Olsun. Ondan sonra biz de yemeğe başladık. Söylemiştim tarladan geç geldik diye. Onun için hemen apar topar <laughs> bu kadar pişirebildim. Şükrü de yorgunluktan diyor. Ara diyor. Az bu yemekleri ben dohum dohum acıkmadım. Aslında çok yoruldu adam.
Yoruldum tabii ya. Yorgun. Yorgun adam. Eline sağlık, güzel olmuş. Melek Hanım.
Olmuş mu? Afiyet olsun.
Güzel olmuş.
Afiyet olsun. Bal şeker olsun.
Sağ olsun.
Ye. Asiye'nin de ağzının suları aktı bu arada. <laughs> Ne? Peçete yok sofrada kızım. Kusura bakma. <laughs> Ama gerçekten çok güzel olmuş.
Yemeğimi yaptım dışarıda arkadaşlar. Vallahi hiç içeri bile girmedim. Ancak suya, hani tuza. Tuzumu falan hep hatta şimdi buraya yerleştireceğim. Daha içeride işim yok. Geçen sene de öyle yapmıştım. Her şeyimi dolabın içine yerleştirdim. Tuzumu, çayımı, şekerimi, ya yağımı. Bundan sonra burada kullandıklarımı içeri daha götürmüyorum. Sadece bulaşıklarımı içeride yıkayacağım. Öyle düzenimi kuracağım. Çünkü git gel git gel bayağı bir yoruyor insanı. Tarlada da yorulduk zaten. Temiz havada da yemek yemesi. Ses yok. Araba gürültüsü yok. Mis gibi. Soğuk da yok. Çok güzel. Niye sesin çıkmıyor Şükrü? He? Bana diyordun sesin çıkmıyor Melek diye.
Şu an yemek yiyorum, ses çıkar mı? Eskiden söyle yemek yerken.
Şükrü'nün makarnası şekerli makarna arkadaşlar. Kavururken onu ayırdım. Bizimki de peynirli makarna. Asiye ile biz de peynirli yiyeceğiz. Bir de misafirimiz var, Asiye'nin arkadaşı. Öyle istedi. Peynirli yap Melek abla dedi. Yoğurdumuz Allah ne verdiyse ne yapalım. Buna da çok şükür olsun.
Hmm.
Gerçekten ıspanak da çok olmuş ha.
Güzel.
Bayağı da pişirmemiştim. Arkadaşlar biz yemeğimizi yemeye devam edelim. Asiye'm de gelsin otursun. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın arkadaşlar.